Merhaba sevgili balık burçları, yükseleni ve ay burcu balık olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin dileklerimle bugün balık burcu videosu çekeceğiz. <clears throat> Balık burcu, yükselen ve ay burcu balık olan arkadaşlar için 1-15 Eylül videosu çekeceğiz. Bakalım balıkları neler bekliyor. Balıklar su grubuna dahildir. Yönetici gezegen Neptündür. Renkleri mavi, yeşil, gri. Metalleri platindir. Uğurlu sayıları 3, uğurlu günleri perşembe günüdür. Balık burçları çok merhametli, çok adaletli burçlardır ama bayağı bir kararsız burçlardır arkadaşlar balıklar. Genelde duygularıyla hareket eden burçlardır balık burçları. Balıkları kırmayalım arkadaşlar. Çok naifler, çok duygusallar. Buna dikkat edelim. Balıkların en iyi anlaştıkları burç <clears throat> su grupları. Yengeç, balık, akrep, topraklar, boğa, başak, oğlak. Yükselen burçlarımıza dikkat edelim. Her zaman söylüyorum. Yükselen burçlar burçlarımızın, ay burçlarımızın ve güneş burçlarımızın üzerinde bayağı bir etkilidir arkadaşlar. Onun için yükselen burcunuzu da dinleyin. Sonra karar verin. Bir bakalım balıkları neler bekliyor, ne gibi değişiklikler olacak balıklarda. Evet, bu arada kanalıma abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi bazen <clears throat> bakıyorum yüzdeye, abone olmadan izleyen kişilerin sayısı çok fazladır. Çok rica ediyorum. Ben de çok ciddi emek sarf ediyorum. Emeğimin karşılığı olarak lütfen kanalıma abone olarak izlerseniz ben de mutlu olurum. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, 11 kart çekeceğim. Şimdi arkadaşlar duyurularımızı da yapalım. Şimdi yurt dışına özel indirim, özel bakımlarda %50 indirim kampanyam devam ediyor. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Detaylı bakım yapıyorum. Kahve tarot İskambil Katina bir arada. <clears throat> Görüntülü bakım yapıyorum. Yarım saat artı tüm sorularınız cevaplanacak. Yurt dışı kampanyamı biraz uzatmak istiyorum. Bir hafta daha uzatacağım. Haberiniz olsun. Bana ulaşabilirsiniz. %50 indirim kampanyamız devam. Bu arada TikTok'tan ve Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Logolar hep aynı. Nur ile Kahve Saati. TikTok'ta da canlı yayınları yapıyorum. Beklerim. TikTok adresim et küçük harflerle bitişik Nur ile Kahve Saati.
Evet arkadaşlar. Şimdi her zaman söylüyorum, bu bir genel açılımdır. Genel açılımdır. Özel açılım için herkes bana Instagram'dan ulaşabilir. Şu kartlarla istiyorum. Evet. Hemen hızlıca vakit kaybetmeden bir bakalım canım balıklarda <clears throat> pardon, neler var. Özel bakımlar çok olduğu için çok konuşuyorum. Bakım yaptığım için sesim biraz gidiyor. Çok özür dilerim. Ama YouTube izleyicilerimi de unutmuyorum. Sizi seviyorum. Benim en sadık, en sevgili izleyicilerim. Şimdi Balık burcu bakalım neler var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi balıklarda yüzleşme söz konusu. Balık burcu genel hayatında şuraya bakar mısınız? Ne kadar olumsuzluklar var. Balık burcunu çok kızgın, çok üzgün, ihaneti yemiş durumda. Genel anlamda bir sıkıntı yaşamış olduğu için üzgün ve mutsuz olduğunu gösteriyor. Hani terk edilmiş olarak gösteriyor balığı. Sanki karşı taraftan bir ihanet, bir darbe, verdiği emeklerin karşılığını alamama gibi bir söz konusudur. Ve bunu diyor ki <clears throat> karşılıklı gelerek, yani acımasızca balık burcunun yüzüne karşı söylenilen bir şeylerden bahsediyor. Ama balığın içerisinde ve kalbinde bir hani istediğini söyleyememe, yani içinde kalmış bazı şeyler var. Onu rahatsız ve huzursuz eden, karşı tarafla bir görüşmek istiyor. İçindeki bu olumsuzlukları ve bu yediği ihaneti, bu yaptığı emekler, çektiği eziyetlerin karşılığında bu muydu benim alacağım, yani bu muydu hak ettiğimin düşüncesini gösteriyor. Bunu gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bu hangi burçlarla beraber dediğimde balık burcuna ateşler, koç, aslan, yay, yükseleni koç, aslan, yay, ikizler, kova, terazi ve yükseleni ikizler, kova, terazi olan partnerleriyle sıkıntılı gösteriyor balıkların. Ama balık çok sabırlı ve sakin davrandığını gösteriyor. İleriye dönük hala karşı partnerine karşı tamam ihaneti yese de, problem yaşasa da hala içinde ona karşı duyguların devam ettiğini gösteriyor. Ve bu durumun geçeceğinden bahsediyor balığın. Balık iletişim kurmaya çalışıyor karşı partneriyle ve diyor ki yeni başlangıçlar yapmak istiyor. Bu işle alakalı olabilir veya böyle bir karar almış olabilir. Şimdi eski ilişkideki sıkıntı ve üzüntüyü artık tak etmiş durumda. Yani balık yeterince bu durumdan üzgün olduğu için Yeni bir adım ve başka birisiyle mi beraber yeni bir kapı mı açmam lazım? Yeni birisiyle mi başlamam lazım? Yoksa bu ilişkiye devam etmem gerekiyor'un düşüncesini gösteriyor. Bu size sıkıntı ve mutsuzluk veren, sizi yarı yolda bırakan, ihaneti yemiş olduğunuz kişinin size iletişimi olacağını gösteriyor. Bu telefon iletişimi, mesaj, arama bundan bahsediyor. Sıkıntınız ve üzüntünüz ayın önümüzdeki ay, tabii ki Eylül bakıyoruz. Eylül ayının 4'ünden sonra 4'üne kadar sıkıntılı geçeceğini gösteriyor. Üzgünüm. Yani duygusal hayatınızdaki üzüntüden bahsediyorum. Kaygılı bir dönemden geçtiğinizi gösteriyor kartlar. Kaygı yaptığınızı gösteriyor ama ayın <clears throat> 4'üne kadar olan kaygıdan bahsediyor. Ve bu durumda sakin davranmanız gerektiğiyle ilgili kartlar uyarı veriyor sevgili balıklar. Bir devam edelim. Evet, şimdi diyor ki Balık burcu ayın 4'ünden sonra, Eylül 4'ünden sonra aşk hayatında sakinlenme, güçlenme dönemindir. Güçleneceksin. Sana eziyet eden o karşı partnerinin sıkıntılarını, üzüntülerini, yani ona karşı olan duygunun yerine bir kızgınlık ve bir keskinlik alacağını gösteriyor. Yani hak ettiği değeri sana vermeyen kişiyle karşı karşıya geldiğin zaman ona karşı duygunun kalmadığını ve sinir ve öfken olduğunu hissedeceğini gösteriyor. Ayın 4'ünden sonra aşkla ilgili düşünceleriniz ve yaşadığınız şeylerin tamamen bir 180 derecelik bir değişimle değiştiğini ve size sıkıntı veren bu karşı partnerinizin size dönüşünü veriyor. O zaman diyor aşk hayatınıza kader çarkı. Yani olumsuzluk yaşadığınız hayatınızdaki, aşk hayatınızdaki değişiklik o zaman olacağını gösteriyor sevgili balıklar. Şimdi gelelim iş hayatına. Burada bu işi gösteriyor. İşinizde aktif çalışma döneminden bahsediyor. Muazzam yükseliş ve muazzam büyümeden bahsediyor. Ortak işler mi yapmak istiyorsunuz? Yeni başlangıçlar mı? Yenilik kartı. Çünkü yenilikten bahsediyor burada. Sanki yeni bir iş başlatmak istiyorsunuz. Bu <clears throat> yeni bir iş, kendiniz de kurmak istediğiniz bir iş olabilir. Veya bir iş değişimi, yükseliş. Yani burada <clears throat> sorumluluğunuzun ve konumunuzun yükseleceğini, sorumluluğunuzun daha artacağından bahsediyor. Ve bu ayın 9'undan sonra, Eylül 9'undan sonra iş hayatınızda güçlenme, iş değişimi, iş arayan balık burçları var ise kesinlikle iş kapınızın açılacağından ve yeni iş teklifinden bahsediyor. Yeniliklerle beraber gelen bir Eylül ayından bahsediyor. Maddi olarak rahatlama, yükselme, borcunuz var ise biraz maddi sıkıntı yaşadığınızdan bahsediyor. Kaygılarınız var çünkü burada. Ama bu kaygılardan ayın 9'undan sonra rahatlama ve kurtulma gibi bir şansınızın olduğunu gösteriyor kartlar. Evet, burada Ruh halinizin karmaşık olduğunu, eskide kaldığınızı gösteriyor. Yani geçmişi düşünerek görüyor musunuz? Kartın biraz karmaşık bir karttır. Geçmişte kaldığınızın ve aynı yerde durup geçmişi düşündüğünüzü gösteriyor. Bakın geçmişle alakalı bir kararsızlık diyor. Nedeni nedir acaba? Bu kaygılar ve bu üzüntüler, bu özellikle geceleri, özellikle gecelerden bahsediyor kart. Geceleri geçmişle yüzleşme ve geçmişte kalan sıkıntılarınız ve üzüntüleriniz sizin motivasyon düşüklüğü yarattığını ve ruh halinizin yorgun olduğunu gösteriyor bu kart. Ve burada görüyor musunuz, bir geçiş noktasındasınız diyor. Özellikle balık burçlarını burada duygusal hayatında Boğa, Başak, Oğlak yükseleni Boğa, Başak, Oğlak. Yani ikizler, Kova, Terazi yükseleni ikizler, Kova, Terazi ve ateşler. Koç, Aslan, Yay ve yükselen Koç, Aslan, Yay. Bütün bu enerjiyle beraber diyor ki aldığınız bazı olumsuzluklar var diyor. Karşı partnerinizle aranızda bir olumsuzluk var diyor. Ve bununla ilgili geçmişe takılı kaldığınız bazı şeyler var. Bu evli olan balıklar için de geçerlidir. Sevgili ve sevgili olan balıklar için de geçerlidir. Ama diyor ki bu konuyla ilgili ayın 4'ünden sonra yine aynı rakamı çıkartıyor bana, 4 vakiti ayın 4'ünden sonra diyor. Bu kararsız kaldığınız konu ve bu geçmişe takılı kaldığınız olaylar neyse onunla ilgili bir aydınlanma, bir durulma gösteriyor. Ama size bir şey söyleyeyim. Sizin canınızı yakan bu kişiye karşı da gerçekten duygusal olarak bağlılığınız da var sevgili balık burçları. Şimdi burada ne diyor? Diyor ki kendine dikkat etmen gerekiyor. Bu doğanın meleği. Doğadan bahsediyor. Yani diyor ki kendinizi dinlemeniz lazım. Bir tek başına kalıp ruh halinizle nereye gidiyoruz? Bir kendi özünle karşılaşman gerekiyor diyor. Ne hissediyorsun? Neleri bekliyorsun? Ne düşünüyorsun? Yani kendine zaman ayırma ve kendini dinlemen gerekiyor. Bu kaygılardan o zaman kurtulursun diyor. Görüyor musunuz? Yani sizin ruh halinizle kendi yaşınız aynı değil diyor. Ruh halinizde o kadar düşünceleriniz var, o kadar kaygılarınız var ki sizi yaşlanmış olarak hani ruhunuzdan bahsediyor, iç duygunuzdan bahsediyor. Ruh halinizdeki olgunluk ve ruh halinizdeki yorgunluktan bahsediyor kart. Bununla ilgili biraz kendinize vakit ayırmanız gerektiğini söylüyor kartlar. Bu <clears throat> özellikle duygusal hayatınızdaki sıkıntılar sizi yormuş olarak gösteriyor. İkili ilişkiler ve duygudan bahsediyor. Şuradaki güzelliği görüyor musunuz? Burada bir değişim söz konusu arkadaşlar. Konum olarak yükseleceğiniz, maddiyat olarak yükseleceğiniz, iş hayatınızdaki olumsuzluğu göstermiyor. İş hayatınızda kesinlikle değişiklikler olacağını gösteriyor. Özellikle ayın 8'i 9'undan sonra gösteriyor bunu. Yer değişimi, yol yapabilirsiniz. <clears throat> Burada yeniliklerden bahsediyor. Yeni konum, yeni yükseliş. Bu uluslararası bir yerden bahsediyor. Bir adım atabilirsiniz. Yer değişimi yapabilirsiniz. Burada diyor ki şimdi bu olumsuz düşündüğünüz ilişkiniz ve aileden bahsediyor. Veya işte genel baktığımız için aile de olabilir, evlilik, evlilikten dönme, olumsuzluğa dönme. Hani evliliğe götüren bir ilişki olmuş. Orada bir olumsuzluk yaşandığını veya işle alakalı bir olumlu bir haber beklerken olumsuzlukla karşılaştığınızdan bahsediyor. Şimdi burada diyor ki ayın ikisinden sonra, ayın ikisi, Eylül ikisinden sonra böyle bir durumda olan kişiler için kesinlikle olumlu bir gelişme. Bu bir evlilik teklif alabilirsiniz. Partnerinizle olumsuzluk varsa barışabilirsiniz ve iş anlamında kupa onlusu genellikle aileyi temsil eden, duygusal hayatı temsil eden bir karttır. Ama biz genel baktığımız için olumlu bir teklif de olabilir işle alakalı. Bunu gösteriyor. Olumsuzluğun üzerine olumlulukla kapattı kart. Bunu size söylemeye çalışıyorum. Şuraya bakar mısın şu güzelliğe? Şimdi buradaki bu kart baş melek Mikail her zaman görüyor musunuz? Güzelliği temsil eder. Olumluluk, büyüme, aile büyüğü veya olgun davranma, toparlama, güzel günlerin getiren, güzel haberleri getiren bir elçidir bu. Bunun haberini veriyor. Burada da duygusal hayata bağlıyor kupa ikilisi. Aşktan yana getirecek olan güzeli. Yani diyor ki aranızda bir olumsuzluk, bir kararsızlık var ise deli kartı bunu temsil ediyor. Yani kararsızlık var diyor. Hiçbir şekilde kafanızı ve zihninizi toparlayamadığınızdan bahsediyor. Bununla ilgili net bir karar alacağınızı gösteriyor. Aşk hayatınızda, evlilikte ve ikili ilişkilerde bunu gösteriyor. Şimdi buradaki yeni adımlardan bahsediyor. Yeni fırsatlar. Anahtar kralı her zaman olumlu bir karttır. Güçlenme, yükseliş, yeni adımlar. Şu atın gururunu görüyor musunuz? Bu üzerindeki adamın ne kadar olumlu ve güzel bir kart olduğunu size anlatamam. Plan ve proje hazırlığında olan kişiler, yeni iş başlangıcı, ev değişimi, iş değişimi, yol yapmak isteyen, şehir ve ülke değişimi yapmak isteyen kişiler için muazzam bir haberin elçisidir bu kart. Çok güzel bir karttır. Yani diyor ki her anlamda maddi olarak ve iş kariyer hayatınızda değişimler size her zaman uğurlu geleceğini gösteriyor.
Yeni bir başlangıçlara tereddüt etmeden başlayabilirsiniz diyor. Eylül ayı sizin iş hayatınızda muazzam bir gelişme ve değişiklik olacağını güzel anlamda bunu gösteriyor. Uzun zamandır beklediğiniz haberi alacağınızı gösteriyor ve bu konuda ne kadar rakibiniz olursa olsun kararlı olduğunuzu gösteriyor kartlar. Şimdi bir kahveyi yorumlayacağım hemen. Evet, şöyle bir göstereyim size, görüyorsunuz. Şimdi buradaki bir karamsarlık söz konusu. Bir karamsarlık var. Sanki duygusal olarak sebebi olmayan bir şeyden yana içinizde bir huzursuzluk ve bir darlanma var. Bu darlanma ve huzursuzluk ayın ikisinden sonra tamamen geçeceğini gösteriyor. Yıldız var burada. Bir diploma bekleyen birisi var ise bu konumdan bahsediyor. Ay ve yıldız. Mahkemesi olan kişi var ise. Bakın bunlarla alakalı olumlu bir şeylerin olacağını söylüyor kahvede. Yıldız her zaman bir de 5 kişili yıldızdan bahsediyor kart. Kahve yıldız yükseliştir ve yıldızın etrafı tertemizdir. Konum olarak yükseleceğinizden bahsediyor. Gerçekten kartlarda da öyle gösterdi. İş ve kariyerle ilgili muazzam yenilikler olacağını gösteriyor. Barış ve bir toplantıdan bahsediyor. Burada ikili ilişkilerde üçüncü kişinin müdahalesini gösteriyor. İsminde A, Y, <clears throat> I ve Z harfi olan <clears throat> Zeynep'in Z'si, A, Y, I ve Z harfi olan kişilerin aşk hayatında burada üçüncü kişilerin müdahalesinden bahsediyor. Şimdi bu üçüncü kişilerin müdahalesi olan ilişkide bu üçüncü kişinin ortaya çıkacağını ve aradan çıkacağını gösteriyor. Bu üçüncü kişiyi ihanet olarak algılamayın. İhanet de olabilir, çevreden ve aileden birisi de olabilir. Ben bunu her zaman söylüyorum. Direkt üçüncü kişi dediğimizde işte partnerim beni aldattı, üçüncü bir kişi var diye düşünmeyin. Her şekilde olabilir. Yani sizin aranızı bozmak isteyen, sizin ilişkinizi bozmak isteyen birisinden bahsediyor. Bu durum ortadan kalkacağını ve ifşa olacağını gösteriyor. Bir. Tertemiz bir yolunuz var. İki. Şimdi buradaki bir aileli olan balık burçlarının burada aile fertleriyle, yani eşinden ve değil, eşinin ailesi tarafından ve kalabalıkla bir tartışma ve bir kavga olduğunu gösteriyor. Yani bir huzursuzluk söz konusu. Burada iki ayrıntı var. Diyor ki partneriniz ve eşiniz size duygusal olarak bağlılığını gösteriyor. Ama ailenin müdahalesi ve ailenin dolduruşa getirmesi ve aile müdahalelerinden ve dış hani evin dışından bahsediyor. Evin içindeki küçük aileden bahsetmiyorum. İnsanların bu Aileye müdahalesi ve bu negatif enerji size huzursuzluk verdiğini gösteriyor. Ama diyor ki merak etmeyin, burada tertemiz açık bir kapı var. Bu olumsuzluk biteceğini gösteriyor. Şimdi bir kısım, ben yüzdeye bakarak konuşuyorum. Bir kısım birbirine sırtını dönüp ayrılmış olarak gösteriyor. Yani bu demek ki balık burcunu evli olan balıkların hayatında belli bir kısmında bir ayrılık ve bir ayrı yaşama, şu anda bir kargaşadan bahsediyor. Ama boşanma ve ayrılık görmüyorum. Barışacağınızı gösteriyor. Yani sizi aslında o insanlar yalnız bırakırsa, karışmazlarsa, ilişkinize müdahale etmeseler <clears throat> kesinlikle sizin aranızda bir problem olmayacağını gösteriyor ve barıştan bahsediyor kahve. Şimdi diğer taraflarda yol yapmak isteyen balıklar var burada. Yollarınız tertemiz açık olarak gösteriyor. Burada 3 vakit, 3 vakit diyor. 3 vakit. Bu ayın 3'ü olabilir. Haftanın 3. günü olabilir. Eylül'ün 3'ünden bahsediyor. Yeni bir teklif alacağınızı gösteriyor. Bu bir evlilik teklifinden bahsediyor. Çünkü gelinlikte olduğunuzu gösteriyor. Bu kişilerde ise isminde F. Ferda'nın F'sini düşünün. Ferit'in F'sini düşünün. F. Bu tarafta da M harfi var. M. M ve Ş. M, Ş, S. Bak bu kişilerin evlilik teklifi alacağını gösteriyor sevgili balıklar. Ki burada da bir şey vardı. Pek okuyamadım. İsminde K, K, K ve G harfi olan kişilerde. K, G harfi de var burada. K, G, Y harfi olan kişiler. Okumaya çalıştım onun için. Evet. Bak bu kişilerde de olağanüstü bir yükseliş ve güçlenmeden bahsediyor kahve. Çok mükemmel çıktı kahvenin. Sadece bu dibindeki koyuluk ve düşünceleriniz biraz rahatsız ediyor. Yani boş kaygı yaptığınızdan bahsediyor kahve. Evet arkadaşlar. Videomu fazla uzun tutmak istemiyorum canlarım. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.